w w w nokta ajans on sekiz nokta com. Doğru, tarafsız, güncel, sansürsüz. Ajans on sekiz gücünü özgürlüğünden alıyor. Çankırı'da bir şeyler değişiyor. w w w nokta ajans on sekiz nokta com.
Bak bu soru günlerdir bu soruyu bekliyorum senden.
Nasıl?
Masa boş kaldı yani de.
Evet ama arkada bizim yaptığımız. Keşke şöyle alsaydık hani.
Onu diyorum ben acaba hangisini mi alsam?
Alalım mı oraya?
Evet, şuraya alsaydık keşke.
Oradakileri hep alalım bence, hiç görünmüyor.
Burada çok mu yoğurt?
Pardon.
Yoğurt da. Hı? Tamam, yoğurdumuzu şunun üzerine de gezdirebilirsin. Bu da yoğurtlu olacak çünkü. Evet, o da bayatı. Tamam. Ay, çekimleri. Kızlar hemen fırın tepsisini getirin bana. Tamam mıyız? Ee, sosumuzun içine arkadaşlar şeyini koyun. Sarımsağını ezin. Yağımızın içine. Karabiber koyun. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde yapıp fırına koydu, koyduktan sonra isterseniz üzerine şerbet döküp hani pasta kreması yaptığımız gibi üzerine krema yapıp ekmek tatlısı da yapabiliriz. Böyle.
w w w nokta ajans on sekiz nokta com. Doğru, tarafsız, güncel, sansürsüz. Ajans on sekiz gücünü özgürlüğünden alıyor. Çankırı'da bir şeyler değişiyor. w w w nokta ajans on sekiz nokta com.
Evet, sarımsak.
Biri bir şey yemiş, biri yemiş.
Evet. Tamam. Tamam mı? Tamam.
Yani.
Sor işte bana onları. Ben sana tek tek anlatayım onları.
Çok harika bir şey ama ben çok beğeniyorum onu.
Anlatacaksın şimdi. Ben şimdi oraya koyacağım, eline vereceğim.
Çimen, şey, acı.
Halledeceğim.
Evet.
Ekmek israfının ülkemizde ne kadar korkunç boyutlara ulaştığı hepimizin malumu. Ekmek israfına son vermek amacıyla Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bir kampanya başlattı. Sayın Başbakanımızın bu kampanyasına Çankırı Belediyesi Kadın İstihdam Merkezi olarak ciddi bir destek veriyoruz. Şu ana kadar yüzün üzerinde e, hanımefendiye kurs verdik. Bu kursları artırmak suretiyle e, Çankırı'mızda e, ekmek israfına e, son e, vermeyi amaçlıyoruz.
Amacımız burada bizim e, hanımlara ekmek, evde ekmeklerini israf etmemeleri için hem çocuklarını seveceği hem kendilerini seveceği e, tarzda pastalar, yemekler yapmak, hazırlamaktı. E, çocuklar mesela pizza yaptık. Pizzayı çocuklar çok sevdiğinden ekmekten, bayat ekmekten yaptık. E, tatlılar yaptık. E, hem kabul günlerinde hem e, aile ortamlarında yapsınlar diye.
Bundan böyle inşallah bayat ekmeklerimizi hiç israf etmeyeceğiz, çöpe gitmeyecek. E, elimizden geldiği kadar onları hep değerlendirmeye çalışacağız. Komşularımızla, çocuğumuzla, eşimizle hep beraber bunun önüne geçeceğiz inşallah. Eşim çok çok beğendi, oğlum var, o da çok beğenerek yiyor. Elimiz şey yapıyoruz yani güzel şeyler yapıyoruz.